Sevgili dostlarım, hepinize kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Hayatımızın en bilge, en tecrübeli dönemindeyiz, değil mi? Bu dönemi en sağlıklı, en kaliteli şekilde yaşamanın yollarını hep birlikte keşfetmeye devam ediyoruz. Bu videoda sizlerle çok değerli bir hazineden bahsedeceğim. Zeytinyağı. Ama sıradan değil, gerçek, kaliteli, sağlığımızı destekleyecek, hayatımıza yıllar katacak o mucizevi altın sıvıdan. Binlerce yıldır Akdeniz kıyılarında insanlara sağlık ve lezzet sunan zeytinyağı, bizim yaşımızdaki insanlar için adeta doğal bir ilaç gibi. Ama marketlerde onlarca farklı zeytinyağı arasında doğru seçimi yapmak hiç kolay değil, öyle değil mi? Hanginiz zeytinyağı reyonunda duraksadı, hanginiz bu kadar çeşit arasından en iyisini nasıl seçeceğim diye düşündü? Eminim çoğunuz aklındaki sorulardır bunlar. Bugün tüm bu sorulara son vereceğiz. Sizlere sadece en kaliteli zeytinyağını nasıl seçeceğinizi değil, aynı zamanda bu değerli besinin bizim yaşımızdaki insanlar için neden bir hazine olduğunu da anlatacağım. Hazırsanız Akdeniz'in bu altın sıvısının sırlarına doğru keyifli bir yolculuğa çıkalım. Bu yolculuğa çıkmadan önce yorumlara zeytinyağını en çok hangi yemek ya da gıda ile yemeyi seversiniz, yorumlarda bizimle paylaşın. Böylece birbirimize karşılıklı katkı sağlamış oluruz. Zeytinyağının hikayesi neredeyse insanlık kadar eski. Yaklaşık sekiz bin yıl önce Doğu Akdeniz'de başlayan bu serüven, bugün mutfaklarımızın vazgeçilmezi haline geldi. Eski Yunanlılar zeytinyağına sıvı altın derlerdi ve bunun sadece bir yiyecek değil, aynı zamanda tedavi edici bir ilaç olduğuna inanırlardı. Hatırlarsınız, bizim çocukluğumuzda anne ve büyükannelerimiz zeytinyağını birçok derde deva olarak kullanırdı. Öksürük için, cilt yaraları için, hatta saç bakımı için bile bu kadim bilgeliğin aslında bilimsel bir temeli olduğunu bugün artık biliyoruz. Modern tıp, büyükannelerimizin sezgisel olarak bildiği şeyi kanıtladı. Zeytinyağı gerçekten de bir şifa kaynağı. Dostlarım, yaş ilerledikçe vücudumuzun ihtiyaçları değişiyor, bunu hepimiz hissediyoruz. Sabah kalktığımızda eklemlerimizde hissettiğimiz o sertlik, merdivenleri çıkarken duyduğumuz nefes darlığı, unutkanlık endişeleri, bunların hepsi yaşlanmanın doğal bir parçası. Ama zeytinyağı tam da bu noktada bize destek oluyor. Gelin zeytinyağının özellikle bizim yaş grubumuz için neden bu kadar değerli olduğunu konuşalım. İlk olarak kalp sağlığı. Bizim yaşımızda kalp damar hastalıkları riski artıyor. Kaliteli bir zeytinyağı, içerdiği tekli doymamış yağ asitleri sayesinde kolesterol seviyelerini düzenliyor. L D L kolesterol dediğimiz kötü kolesterolü düşürürken, H D L kolesterol olarak bilinen iyi kolesterolü yükseltiyor. Basitçe söylemek gerekirse, damarlarımızın içindeki tıkanıklıkları azaltıp kalp krizi ve inme riskini düşürüyor. Aranızda kalp problemi yaşayan veya tansiyonu yüksek olan var mı? Size bir sır vereyim. Düzenli zeytinyağı tüketimi tansiyon ilaçlarınızın yanında harika bir yardımcı olabilir.
Tabii ki doktorunuza danışmayı ihmal etmeyin. Eklem sağlığı da bizim için çok önemli değil mi? Sabah kalktığınızda dizlerinizde, ellerinizde bir sertlik hissediyor musunuz? İşte zeytinyağının içerdiği oleokantal maddesi, tıpkı ibuprofen gibi doğal bir antienflamatuar etkiye sahip. Yani iltihapla savaşıyor ve eklem ağrılarını hafifletiyor. Artrit veya romatizma sorunları yaşayanlar için günlük beslenmede zeytinyağının yeri çok kıymetli. Yaşlanmayla birlikte hepimizin en çok korktuğu şeylerden biri hafızamızı kaybetmek, değil mi? Torunlarımızın ismini unutmak, anahtarlarımızı nereye koyduğumuzu hatırlayamamak. Bu korkular bize hiç de yabancı değil. Son yıllarda yapılan araştırmalar zeytinyağının beyin sağlığı üzerindeki olumlu etkilerini ortaya koyuyor. Özellikle zeytinyağı tüketiminin ön planda olduğu Akdeniz diyeti, Alzheimer ve demans riskini azaltabiliyor. Nasıl mı? Zeytinyağındaki antioksidanlar beyin hücrelerimizi oksidatif strese karşı koruyor. Bu da bilişsel fonksiyonlarımızın korunmasına yardımcı oluyor. Kendimden örnek vereyim, altmış beş yaşındayım ve her sabah bir dilim tam buğday ekmeğine sürdüğüm bir tatlı kaşığı zeytinyağını üzerine serptiğim kekik ve pul biberle tüketmeyi alışkanlık haline getirdim. Bunu yaklaşık on yıldır yapıyorum ve hafızamın akranlarıma göre çok daha iyi durumda olduğunu söyleyebilirim. Elbette sadece zeytinyağına bağlayamayız ama beslenmemin önemli bir parçası olduğuna inanıyorum. Videomuzu izlemeye devam ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer şimdiye kadar anlattıklarım size faydalı olduysa, lütfen bir beğeni bırakın ki bu bilgiler daha çok insana ulaşabilsin. Ve tabii ki sağlıklı yaşam yolculuğumuzda birlikte ilerlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgili dostlarım, yaş alırken bağışıklık sistemimiz de genç günlerdeki kadar güçlü olmuyor maalesef. Bu da bizi enfeksiyonlara karşı daha hassas hale getiriyor. İşte bu noktada da zeytinyağı imdadımıza yetişiyor. Zeytinyağının içerdiği E vitamini ve polifenoller bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor. Bu bileşenler vücudumuzu hastalıklara karşı koruyan antioksidan kalkanı gibi çalışıyor. Özellikle kış aylarında grip ve soğuk algınlığı mevsiminde beslenmemizde zeytinyağına daha fazla yer vermek bizi koruyor. Hatırlarsınız, eskiden annelerimiz bizi zeytinyağlı yemeklerle beslerdi. Ye kızım sana can verir, ye oğlum güç verir derlerdi. Ne kadar da haklılarmış. Bilimsel araştırmalar Akdeniz diyetinin bu temel taşının gerçekten de can verdiğini kanıtlıyor. Şimdi gelelim bugünkü konumuzun özüne, kaliteli bir zeytinyağını nasıl seçeceğiz? Reyonlarda onlarca marka, yüzlerce ürün arasında kaybolmak çok kolay. Ama endişelenmeyin, size basit ama etkili ipuçları vereceğim. Öncelikle ne tür zeytinyağları olduğunu bilmemiz gerekiyor. Sızma zeytinyağı, natürel birinci zeytinyağı, Riviera zeytinyağı, rafine zeytinyağı gibi terimler sizi şaşırtmasın. En yüksek kalitedeki zeytinyağı, sızma zeytinyağı ya da yabancı adıyla Extra Virgin Olive Oil'dir. Bu, hiçbir kimyasal işlem görmeden Sadece zeytinlerin sıkılmasıyla elde edilen, en doğal haliyle olan zeytinyağıdır. Etiketinde sızma zeytinyağı yazan her ürünün gerçekten kaliteli olduğunu düşünmeyin. Maalesef piyasada birçok sahte veya kalitesiz ürün var. Peki nasıl anlayacağız? İşte size pratik ipuçları. İlk olarak koyu renkli bir cam şişede satılan zeytinyağlarını tercih edin. Zeytinyağı ışığa karşı çok hassastır ve şeffaf şişelerde hızla bozulabilir. Yeşil veya koyu kahverengi şişeler yağı ışıktan korur. Etiketindeki üretim tarihine mutlaka dikkat edin. Zeytinyağı şarap gibi yıllandıkça güzelleşen bir ürün değildir. Tam tersine taze olanı daha kalitelidir. İdeal olarak son bir yıl içinde üretilmiş zeytinyağlarını tercih edin. Kokusuna dikkat edin. Kaliteli bir sızma zeytinyağı, taze çimen, yeşil elma veya domates kokusu verir. Ekşimiş, küflü veya yağlı bir koku varsa, o zeytinyağı ya kalitesiz ya da bozulmuştur. Fiyatına da dikkat etmemiz gerekiyor. Çok ucuz bir sızma zeytinyağı büyük ihtimalle gerçek değildir. Kaliteli zeytinyağı üretmek emek ve zaman ister. Bu da maliyeti artırır. Aşırı ucuz fiyatlı ürünlerden uzak durun. Kendi tecrübemden size bir örnek vereyim. Yıllarca marketlerden aldığım zeytinyağlarını kullandım. Ancak bir gün bir arkadaşım beni kendi zeytinliğinden yeni sıkılmış bir zeytinyağı tattırdı. Aradaki fark inanılmazdı. O gün anladım ki gerçek zeytinyağı bambaşka bir tat, bambaşka bir koku demekmiş. O günden sonra ya güvendiğim küçük üreticilerden ya da kalitesine emin olduğum markalardan alıyorum zeytinyağımı. Bu konuyla ilgili paylaştığım bilgiler işinize yaradıysa lütfen yorumlarda belirtin ve deneyimlerinizi bizimle paylaşın. Birbirimizden öğreneceğimiz çok şey var. Kaliteli bir zeytinyağı satın aldık. Peki onu nasıl saklamalıyız? Çünkü yanlış saklama koşulları en kaliteli zeytinyağını bile kısa sürede bozabilir. Zeytinyağını saklarken üç düşmanı vardır: Isı, ışık ve oksijen. Bu üçünden koruyarak zeytinyağımızın tazeliğini ve besin değerini uzun süre koruyabiliriz. İdeal saklama koşulu serin ve karanlık bir dolapta ağzı sıkıca kapalı şekildedir. Mutfağınızda ocağın veya fırının yakınında, yani ısı kaynaklarının yanında saklamayın. Zeytinyağını buzdolabında saklayabilirsiniz. Ancak bu durumda katılaşacaktır. Bu normaldir ve kalitesini etkilemez. Oda sıcaklığına geldiğinde tekrar sıvı hale dönecektir. Size küçük bir tüyo, zeytinyağını büyük miktarlarda alıp uzun süre saklamaktansa daha küçük şişelerde alıp taze taze tüketmek her zaman daha iyidir. Çünkü şişe açıldıktan sonra oksijen ile temas eden zeytinyağı yavaş yavaş oksitlenmeye başlar. Bizim yaşımızdaki insanlar olarak iki kişilik bir hane için ideal miktar üç aylık tüketimi geçmeyecek boyutta olmalı. Benim tavsiyem beş yüz mililitrelik koyu renkli şişelerde almanız ve üç ay içinde tüketmenizdir. Peki bu değerli yağı günlük hayatımızda nasıl kullanabiliriz? Zeytinyağı sadece salata sosu olarak değil, birçok farklı şekilde sofralarımıza girebilir. Sabah kahvaltısında tam buğday ekmeğinize süreceğiniz bir tatlı kaşığı zeytinyağı, güne sağlıklı bir başlangıç yapmanızı sağlar. Üzerine biraz çörek otu serpebilir, dilediğiniz yeşilliklerle zenginleştirebilirsiniz. Zeytinyağı, pirinç pilav, bulgur pilav gibi tahıllı yemeklerin içine bir tatlı kaşığı eklendiğinde hem lezzeti artırır hem de besin değerini yükseltir. Sebzelerinizi hafif ateşte zeytinyağı ile sotelerseniz, sebzelerdeki yağda çözünen vitaminlerin A, D, E, K vitaminleri emilimini artırırsınız. Bu özellikle bizim yaşımızda vitamin emilimi azaldığı için çok önemli. Balık pişirirken kullanacağınız zeytinyağı, omega üç yağı asitleri ile zeytinyağının faydalı bileşenlerini bir araya getirir. İnanın bana, haftada en az iki kere balık tüketip pişirme aşamasında zeytinyağı kullanmanız kalp damar sağlığınız için harika bir yatırım olacaktır. Bu arada yemek tarifleri ve sağlıklı yaşam önerileri için diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Sağ alt köşedeki abone ol butonuna tıklayarak kanalımızı takip edebilir, böylece hiçbir yeni videoyu kaçırmazsınız. Şimdiden teşekkür ederim. Zeytinyağı yüksek ısıda kullanılmaz, kanserojen olur gibi bir bilgi duymuş olabilirsiniz. Bu bilgi kısmen doğru, kısmen yanlıştır. Gelin açıklayalım. Sızma zeytinyağının duman noktası, yani yanmaya başladığı sıcaklık yaklaşık yüz doksan iki yüz on derece arasındadır. Bu sıcaklığın üzerinde ısıtıldığında hem besin değerini kaybeder hem de sağlığa zararlı bileşikler oluşabilir. Ancak günlük yemek pişirme sıcaklıkları genellikle bu seviyenin altındadır. Normal bir soteleme işlemi yüz yirmi yüz altmış derece arasında gerçekleşir. Bu da zeytinyağının güvenli kullanım aralığı içindedir. Fakat kızartma gibi çok yüksek ısı gerektiren pişirme yöntemlerinde rafine zeytinyağı veya ayçiçek yağı gibi daha yüksek duman noktasına sahip yağları tercih etmek daha doğrudur. İşte size pratik bir öneri. Sebzelerinizi zeytinyağı ile sotelerken tavanızı çok fazla ısıtmadan orta ateşte pişirin. Böylece hem zeytinyağının faydalarını korumuş olursunuz hem de lezzetli yemekler hazırlarsınız. Sevgili dostlarım, yaş ilerledikçe bazı sağlık sorunlarıyla daha sık karşılaşıyoruz. Bunlardan biri de kemik erimesi. Özellikle kadınlarda menopoz sonrası daha sık görülen bu sorun, kemik kırılmalarına ve yaşam kalitemizin düşmesine neden olabilir. Zeytinyağının içerdiği E vitamini ve polifenoller, kalsiyum emilimini artırarak kemik sağlığımızı destekler. Ayrıca kalsiyum açısından zengin yeşil yapraklı sebzeleri zeytinyağı ile tükettiğimizde kalsiyumun vücudumuz tarafından emilimi daha da artar. Geçen gün eski fotoğraflara bakarken yirmi yıl önceki halimle şimdiki halimi karşılaştırdım. Elbette hepimiz yaşlanıyoruz ama fark ettim ki düzenli zeytinyağı tüketmeye başladığımdan beri cilt kalitem çok daha iyi durumda. Zeytinyağının içerdiği E vitamini ve antioksidanlar Cildin elastikiyetini korumaya yardımcı oluyor. Kırışıklıkların oluşumunu yavaşlatıyor. Aslında sadece içten değil, dıştan da kullanabilirsiniz zeytinyağını. Çok kuru ciltlere sahip olan arkadaşlarım için küçük bir öneri, akşamları yüzünüzü yıkadıktan sonra nemli cildinize birkaç damla zeytinyağı sürebilirsiniz. Bu doğal bir nemlendirici görevi görecektir. Zeytinyağı kullanımında hepimizin yaptığı bazı yaygın hatalar var. Bunları bilirsek zeytinyağından maksimum faydayı sağlayabiliriz. İlk yaygın hata, salataya önce zeytinyağı, sonra limon sıkmak. Oysa doğrusu tam tersi. Önce limon suyunu dökün, hafifçe tuzlayın, sonra zeytinyağını ekleyin. Böylece zeytinyağı limonun asidik yapısı sayesinde yeşilliklerin üzerine daha iyi yayılır ve lezzet daha dengeli olur. İkinci yaygın hata, kızartma yaparken zeytinyağı kullanmak. Zeytinyağı, özellikle de sızma zeytinyağı, yüksek ısıda besin değerini kaybeder ve duman çıkarır. Kızartma için ayçiçek yağı gibi daha yüksek ısıya dayanıklı yağları tercih edin. Üçüncü yaygın hata, zeytinyağını ocağın yanında ışık alan bir yerde saklamak. Bu zeytinyağının hızla bozulmasına neden olur. Her zaman karanlık ve serin bir yerde saklayın. Bu bilgiler sizin için faydalı olduysa ve daha fazlasını öğrenmek istiyorsanız, videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Böylece sağlıklı yaşam ve beslenme ile ilgili diğer videolarımızdan da haberdar olabilirsiniz. Zeytinyağının sağlık üzerindeki etkilerini sadece geleneksel bilgilerle değil, modern bilimsel araştırmalarla da desteklemek önemli. Son yıllarda yapılan birçok çalışma, düzenli zeytinyağı tüketiminin sağlığımız üzerindeki olumlu etkilerini kanıtlıyor. Harvard Üniversitesi'nde yapılan ve otuz yıldan fazla süren bir araştırmada günde yarım yemek kaşığı, yaklaşık yedi gram zeytinyağı tüketen kişilerin hiç tüketmeyenlere göre kalp hastalığı riskinin yüzde on beş daha düşük olduğu tespit edilmiş. Bu, günlük hayatımıza çok kolay ekleyebileceğimiz bir miktar. Bir başka çarpıcı araştırma, İspanya'da yürütülen Predimed çalışması. Bu araştırmada zeytinyağı açısından zengin Akdeniz diyeti uygulayan yaşlı bireylerde bilişsel gerileme ve Alzheimer riskinin önemli ölçüde azaldığı görülmüş. Bu tür bilimsel çalışmalar atalarımızdan gelen o kadim bilgeliği modern bilimle birleştiriyor ve bize zeytinyağının gerçekten de sıvı altın olduğunu kanıtlıyor. Tüm bu bilimsel terimleri duymak bazen kafa karıştırıcı olabilir. Ama özü şu, düzenli olarak kaliteli zeytinyağı tüketmek kalp damar sağlığımızı koruyor, beyin fonksiyonlarımızı destekliyor ve yaşlanmayla mücadele etmemize yardımcı oluyor. Yani her gün bir iki kaşık zeytinyağı, uzun ve sağlıklı bir yaşamın anahtarlarından biri. Şimdi gelin, zeytinyağının başrolde olduğu, özellikle bizim yaş grubumuz için faydalı birkaç tarif paylaşayım sizlerle.
İlk tarifim, antioksidan zengini kahvaltı karışımı. Bu tarif için ihtiyacınız olanlar: iki yemek kaşığı sızma zeytinyağı bir avuç, chia tohumu bir avuç, öğütülmüş keten tohumu bir tatlı kaşığı bal yarım, çay kaşığı tarçın. Tüm malzemeleri karıştırıp sabah kahvaltısında yoğurdunuzun üzerine dökebilir veya tam buğday ekmeğinize sürebilirsiniz. Bu karışım bağışıklık sisteminizi güçlendirecek ve gün boyu enerjik hissetmenizi sağlayacaktır. İkinci tarifim, eklem dostu salata sosu. Bu basit ama etkili sos için üç yemek kaşığı sızma zeytinyağı, bir limonun suyu, bir diş ezilmiş sarımsak, bir tutam zerdeçal taze veya kuru kekik, deniz tuzu ve karabiber. Tüm malzemeleri iyice karıştırın ve salatalarınızda kullanın. Zerdeçalın içindeki kurkumin ve zeytinyağının oleokantal bileşeni sayesinde bu sos eklem ağrılarınızı hafifletmeye yardımcı olacaktır. Son tarifim ise beyin dostu akşam atıştırmalığı. İki dilim tam buğday ekmeği, bir yemek kaşığı sızma zeytinyağı, çeyrek avokado, bir tutam deniz tuzu, isterseniz bir tutam pul biber. Tam buğday ekmeğini hafifçe kızartın, üzerine zeytinyağını gezdirin. Ardından ezilmiş avokadoyu ekmeğin üzerine yayın, deniz tuzu ve pul biber serpin. Bu basit atıştırmalık, beyin sağlığını destekleyen sağlıklı yağlar açısından son derece zengindir ve akşam saatlerinde tatlı krizlerinizi bastırmaya yardımcı olacaktır. Bu tariflerin hepsi bizim yaşımızdaki insanların ihtiyaçları düşünülerek hazırlandı. Besin değerleri yüksek, hazırlanması kolay ve tabii ki zeytinyağının tüm faydalarını içeren tarifler. Siz de bu tarifleri denedikten sonra yorumlarınızı bizimle paylaşırsanız çok sevinirim. Belki sizin de bizimle paylaşmak istediğiniz zeytinyağlı tarifleriniz vardır. Sevgili dostlarım, zeytinyağı satın alırken yaptığımız en yaygın hatalardan bahsedelim biraz da. Bu hatalardan kaçınmak hem bütçenizi koruyacak hem de sağlığınız için en iyisini seçmenizi sağlayacak. En büyük hata sadece fiyata bakarak karar vermektir. Çok ucuz bir sızma zeytinyağı neredeyse her zaman kalitesiz veya hilelidir. Ancak en pahalı olan da her zaman en iyi değildir. Fiyat yerine üretim tarihi, asit oranı ve saklama koşulları gibi faktörlere odaklanmak daha doğru olacaktır. İkinci yaygın hata şeffaf şişelerde satılan zeytinyağlarını tercih etmektir. Hatırlayın, zeytinyağının en büyük düşmanlarından biri ışıktır. Mağaza raflarında, parlak ışıklar altında şeffaf şişelerde bekleyen zeytinyağları çoktan bozulma sürecine girmiş olabilir. Üçüncü hata etiket bilgilerini yeterince incelememektir. Sızma zeytinyağı ifadesi tek başına yeterli değil. Asit oranı, sıkım tarihi, menşei gibi bilgilere de bakmalısınız. İdeal bir sızma zeytinyağının asit oranı yüzde sıfır nokta sekizin altında olmalıdır. En kalitelilerde bu oran yüzde sıfır nokta iki ile sıfır nokta beş arasındadır. Ve son olarak, bence en önemli hata, tek bir şişe zeytinyağını farklı amaçlar için kullanmak. İdeal olan pişirme için ayrı, salata ve soğuk yemekler için ayrı zeytinyağı bulundurmaktır. Pişirme için daha ekonomik bir zeytinyağı tercih edebilirken, çiğ tüketim için daha yüksek kaliteli bir sızma zeytinyağı kullanmak hem lezzet hem sağlık açısından daha faydalıdır. Bu bilgiler ışığında bir sonraki zeytinyağı alışverişinizde daha bilinçli seçimler yapacağınıza inanıyorum. Ve eğer bu video size yardımcı olduysa, lütfen beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sağlıklı yaşam yolculuğumuzda birlikte ilerlemek için kanalımıza abone olmayı da ihmal etmeyin. Şimdi izleyicilerimizden sıkça gelen bazı soruları cevaplamak istiyorum. Bunlar zeytinyağı hakkında en çok merak edilen konular. İlk soru: zeytinyağı saçlara ve cilde sürülebilir mi? Evet, kesinlikle. Zeytinyağı cilt ve saç bakımında binlerce yıldır kullanılıyor. Kuru ciltler için doğal bir nemlendirici görevi görür. Saçlara uygulandığında ise parlaklık kazandırır ve kuru saç uçlarını besler. Ancak yüzünüze uygulamadan önce mutlaka küçük bir bölgede test edin çünkü bazı cilt tipleri için çok yağlı olabilir. İkinci soru: zeytinyağı kolesterolü yükseltir mi? Bu yaygın bir yanılgıdır. Zeytinyağı kolesterolü yükseltmek şöyle dursun, tam tersine L D L, kötü kolesterol seviyesini düşürmeye ve H D L, iyi kolesterol seviyesini yükseltmeye yardımcı olur. Bu nedenle kalp sağlığı için son derece faydalıdır. Üçüncü soru: günde ne kadar zeytinyağı tüketmeliyiz? Günlük önerilen miktar yaşa, cinsiyete ve fiziksel aktiviteye göre değişir. Ancak genel olarak günde iki üç yemek kaşığı otuz kırk beş mililitre kaliteli sızma zeytinyağı tüketmek, sağlık faydalarından yararlanmak için yeterlidir. Tabii ki bu miktar toplam kalori alımınızın bir parçası olarak düşünülmelidir. Dördüncü soru: buzdolabında katılaşan zeytinyağı bozulmuş mudur? Hayır, kesinlikle değil. Zeytinyağının soğuk ortamlarda katılaşması tamamen doğal bir süreçtir ve kalitesini veya besin değerini etkilemez. Oda sıcaklığına geldiğinde tekrar sıvı formuna dönecektir. Bu sorular dışında merak ettiğiniz konular varsa lütfen yorum bölümünde belirtin. Bir sonraki videomuzda sizin sorularınızın yanıtlarını da vereceğiz. Ve tabii ki videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her birinizin desteği daha fazla insana ulaşmamız için çok değerli. Zeytinyağı konusunda toplumda yaygın olan bazı yanlış inanışları düzeltmek istiyorum. Bu yanlış bilgiler bazen sağlığımız için yararlı olabilecek alışkanlıklardan uzak kalmamıza neden olabiliyor. Yanlış inanış bir, zeytinyağı şişmanlatır. Doğrusu, zeytinyağı diğer yağlar gibi kalori içerir. Ancak içerdiği tekli doymamış yağ asitleri metabolizmayı hızlandırmaya yardımcı olur. Yapılan araştırmalar, Akdeniz diyeti gibi zeytinyağı ağırlıklı beslenmenin kilo kontrolüne yardımcı olduğunu gösteriyor. Önemli olan miktar kontrolüdür.
Yanlış inanış iki, en koyu renkli zeytinyağı en kalitelidir. Doğrusu, zeytinyağının rengi kalitesinden ziyade kullanılan zeytin çeşidi ve hasat zamanıyla ilgilidir. Erken hasat edilen zeytinlerden elde edilen yağlar daha yeşil, geç hasat edilenler ise daha sarı renkte olur. Her ikisi de kaliteli olabilir. Yanlış inanış üç, zeytinyağı ısıtıldığında zehirli olur. Doğrusu, daha önce de bahsettiğimiz gibi zeytinyağı duman noktasına yüz doksan iki yüz on derece kadar güvenle ısıtılabilir. Normal ev pişirme koşullarında doğru kullanıldığında herhangi bir zararlı etki oluşturmaz. Tüm bu bilgiler ışığında zeytinyağını günlük beslenmemize güvenle dahil edebilir ve sağlık faydalarından maksimum düzeyde yararlanabiliriz. Zeytinyağının faydaları sadece beslenmeyle sınırlı değil. Eski Mısırlılar, Yunanlılar ve Romalılar zamanından beri birçok farklı amaçla kullanılıyor. İşte evde zeytinyağının az bilinen kullanım alanları. Ahşap mobilyalarınızı parlatmak için zeytinyağı kullanabilirsiniz. Bir bezi zeytinyağına batırıp ahşap yüzeyleri hafifçe silerek doğal bir parlaklık sağlayabilirsiniz. Deri eşyalarınızı yumuşatmak ve korumak için de zeytinyağı harika bir seçenektir. Özellikle kurumuş ve çatlamaya başlamış deri ayakkabı veya çantalara ince bir tabaka zeytinyağı sürmek derinin ömrünü uzatır. Saç bakımında da zeytinyağı kullanabilirsiniz. Haftada bir kez saçlarınıza zeytinyağı maskesi uygulamak, özellikle kuru ve yıpranmış saçları canlandırır. Saçınıza zeytinyağı sürün, bir havluyla sarın ve bir saat bekledikten sonra her zamanki gibi yıkayın. Bu pratik kullanım önerileri, atalarımızdan bize miras kalan kadim bilgilerin bir parçası. Modern dünyada kimyasal ürünlere çok para ödemek yerine, dolaplarımızda her zaman bulunan zeytinyağını çok yönlü kullanarak hem sağlığımızı koruyabilir hem de bütçemize katkı sağlayabiliriz. Bu tür pratik bilgiler sizin ilginizi çekiyorsa kanalımızdaki diğer doğal yaşam videolarını da mutlaka izleyin. Abone olun, bildirimleri açın ve doğal sağlıklı bir yaşamın sırlarını birlikte keşfedelim. Sevgili dostlarım, bugün zeytinyağının sihirli dünyasına uzun bir yolculuk yaptık. Bu kadim besinin nasıl seçileceğinden, nasıl saklanacağına, sağlık faydalarından mutfakta ve günlük hayatta nasıl kullanılacağına kadar birçok konuyu ele aldık. Yaş almanın hayatın doğal bir parçası olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama nasıl yaşlandığımız büyük ölçüde bizim elimizde. Zeytinyağı gibi besleyici gıdaları soframıza taşımak, her gün kısa yürüyüşler yapmak, sevdiklerimizle kaliteli zaman geçirmek, işte bunlar yaşlanma sürecimizi olumlu etkileyen basit ama etkili adımlar. Zeytinyağı, binlerce yıldır insanlığa hizmet eden bir hazine. Bu hazineyi sofralarımıza taşıdığımızda aslında atalarımızın bilgeliğini de hayatımıza katıyoruz.
Modern bilimin de desteklediği bu kadim besin, her yaşta sağlıklı ve kaliteli yaşamın anahtarlarından biri. Unutmayın, sağlıklı yaşam bir maraton, bir sprint değil. Küçük ama tutarlı adımlarla her yaşta kendimizi daha iyi hissedebiliriz. Bugünden itibaren sofranıza kaliteli bir zeytinyağı eklemek, atacağınız bu küçük adımlardan biri olabilir. Size söz veriyorum, bu basit değişiklik bile zamanla sağlığınızda ve yaşam kalitenizde fark yaratacak. Çünkü iyi yaşamak için hiçbir zaman çok geç değil. Her yeni gün daha sağlıklı seçimler yapmak için yeni bir fırsat. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlık dolu günler sizinle olsun. Ve tabii ki kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.